Ben İmparator ve size yepyeni bir Minecraft videosuyla karşınızdayım. Şimdi size güzel evler nasıl yapılır detaylı anlatımını sergileyeceğim. Şimdi ne yapalım ilk başta? Arkadaşlar, ilk önce 1, 2, 3. Burası 3. Biraz daha uzatın. 3 tane daha koyun. 6 olsun. Ay 7 olsun. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ve 7. Bakalım. Takıldı. 2, 4, 6, 7. Evet. Sonra şurayı da 7 yapın. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Sonra getirin aynı hizaya. Sonra 3 blok yükseltin. 3 blok. Toplam uzunluğu 4 blok olmasın. 3 blok olsun. Ben yapıp geliyorum. Evet, yükselttim. Şimdi hemen buradan taş tuğla merdiveni alın. Sonra şuraya 1, 2, 3 blok yapın. 3 blok merdiven koyun. Ay 4 oldu. 3 yapın her zaman. Şu an öyle yapın. Benim gibi yükseltin. 3 blok. Şimdi oradan taş, kırık taş alın. Böyle oldu ya. Şimdi buradan su alın. Tarla yapmak için çapa da alın. Sonra istediğiniz bir tohum alın. Sizin isteğinize bağlı bura. Tohum. Aydınlatmak için bir tane fener alın.
Şuraya da su koyun. Evet, böyle tam bak. 1 2. Ortadaki iki blok yaptı. Ortaya getirin. Taş blok koyun. Sonra iki blok, bir blok daha koyun. Onun neyse siz anladınız. Yapın sonra hem buradan taş tuğla basamak alın. Böyle koyun. Sonra burası gece olduğunda aydınlık olmayacak diyorsanız hem şuraya da koyun. Sonra şöyle fener koyun. Şöyle koyuluyor mu? Hayır. Tamam. Tamam, burası bitti. Şurayı kıralım. Şöyle. 4 dakika olmuş. Şimdi bunlar böyle değil. Basamaklı. Taşlı olan merdiven. Şöyle. Sonra buradan kapı alın istediğiniz. Ben bunu alacağım. Sonra da ne yapıyorsunuz? Buradan sonra şöyle. Dur, bu böyle değil. Şöyle, şöyle. Tamam. Tamam. Sonra böyle de aynı hapishane gibi oldu. Tamam, böyle. Sonra aydınlatma falan da yapacağız. Öyle. Sonra bunlar böyle.
Sonra 2 dakika. Evet, sonra burası böyle ya, bir blok yükseltin. Hemen böyle. Tavan yüksekliği bir bloğu aşın. İyi olur. Sonra buradan kırık taş merdiven alın. Şöyle. <clears throat> Tam böyle. Bunu da yükseltin. Aa, olmadı mı? Burayı kırın. Sonra kırık taşı atmayın ama. O daha lazım olacak. Sonra böyle. Şöyle. Böyle. Evet, sonra böyle. Evet, sonra böyle. Böyle yükseltin. Böyle kapatın buraları. <clears throat> Heh. Şimdi cam alın. İnce alsanız daha iyi. Buraları böyle kapatalım. Böyle koyduğumuzda olur. Buraya koymayı unutmuşuz. Hemen koyalım.
Buradan çit alın. Buradan bunu da alabilirsiniz. Ama ben bunu ya da bunu tavsiye ederim ama ben. Hem böyle koyalım. Bu ev kötü oldu başlangıç için ama ha dur, daha bitmedi. Allah işe yarayacak demiştik. Çatıyı öyle yapmayacağız. Videoyu kapatmayın. Çatı öyle yapılmayacak. Öyle sandığınız gibi. Böyle koyun. Çatı öyle sandığınız gibi klasik değil. Sonra daha güzel evlerin yapımını göstereceğim. Onun için takipte kalın. Sonra buraya da şunun aynısını yapın. Bitirdim orayı. Şimdi böyle yapın. Sonra şurayı da kırık taşla yapın. Sonra da orayı da aynısı. Hemen yapalım. Şimdi burayı bundan değil, bundan yapacağız. Daha güzel bir tasarım olsun diye. Bu ev kötü ama sonra mükemmel evlerle karşınızda olacağım. Bu ev daha başlangıç.
Bunları koyduk. Bitmedi daha. Sonra alın bundan. Artık bunları atın. Diğerlerine. Alın sonra meşe yaprakları alın. Sonra da tabela alın. Tabela nerede? Aha şurada. Hemen koyun oraya, açın. Sonra tabelalarla da böyle hemen boş bırakın. Tabelaları doldurmanıza gerek yok. Hemen böyle koyun, açın. Şunu da bir dakika. Şunu da değiştirelim. Gereksiz olmuş. Burayı, bunları kırın. Evet, böyle koyduk yere. Sonra evin etrafında böyle çevirin. Evet. Mükemmel oldu. Tohumu ekmeyi unutmuşuz. Onunla vakit kaybetmeyelim ya da.